Hoş geldiniz. Detaylıca çektiğimiz yapım aşaması artık sona geldi. Bu videomuzda yaptığımız aracı test ediyoruz. Allah! Al işte. Şimdi buradan aşağı doğru şöyle yola çıkacağım inşallah. Çıkmadan önce aracı bir tekrardan bir daha <laughs> göstermek istedim. Az önce zincir çıktı, geri taktım. Sonra kaynak buradan kırıldı, geri kaynattım. Değişik şeyler oldu. Biraz yağmur var. Bakalım tek marşta. Allah. Şurası ciklesi oluyor galiba. Oradan bir karbüratörden bir şey kapak açılıyor ama tam ne işe yaradığını tam bilmiyorum. Havayı açıyor galiba. Kayış çok sağlıklı olmayabiliyor. Ben iki kere kayışı yedim. <laughs> Yani kendim yemedim de araç yedi kayışı. Sebepleri var. Sebeplerinden bahsedeyim şöyle aşağı inerken. Ha, ondan bahsedeceğim ama ya aşağı frenleme yapalım. Aşağı inmesi kolay da yukarı çıkarken sıkıntı oluyor. Sanayiye belki uğrarım. Palet geçince çok şey oluyor ya. Önde yük de yok ya. Sıkıntılı bir şey. Ha, kayışı neden yediğinden bahsedeyim. Kayışı önce ben küçük dişli takmıştım. Arkaya, arka milden güç aktarımını küçük dişliden yapmıştım. Birinci sebebi o diye düşünüyorum. Şu an büyük dişli taktım. Şu an kayışı yemedi ama kayış biraz eskimeye durdu yine. Yani hem de çok kısa bir sürede. Şu teker Allah'a emanet. Koparsa şu an kopabilir yani. Ondan emin değilim. Kayış şöyle. Manzarayı göstereyim mi size? Şuradan göstereyim. Eğer bir şey olmazsa.
Korkunç. Gaz bir takılı kalsa aşağı uçarız. Bu arada yağmur üstüme damlıyor. Arılar. Kayışı yiyebiliyor yani. Bu şanzımanda öyle bir sıkıntı var. Eğer dişli oranlarını iyi ayarlamazsanız ağırlığa göre kayışı yeme ihtimali var. Ben iki kez yedirdim kayışı. Bu üçüncü kayış. Bakalım bunu da yerse belki motor değişikliğine gideriz. Veya motora otomatik kavrama debriyaj takıp hiç şanzıman kullanmadan yapabiliriz. Çünkü zaten hızlı gitmek biraz tehlikeli oluyor. Neden böyle şeyler yapıyorsun? İlla geri mi gitmemiz lazım? Dediğim gibi kayışımız hiç sağlıklı görünmüyor. Belki şu an bile yiyebilir ama. <laughs> Neyse. Yola çıkalım artık. Tekrardan. Şunun oynama sebebinin burada bilye yok, bildiğiniz şeyle tutturdum. Onu yapacağım. Ya bunun amacı bu ya. Yoldan gitmeyeceksin. <laughs> Mesela buradan geçeceksin. Anladın mı? Allah. Şuradan geçsem mi acaba? Arkayı göstereyim mi? Arkayı böyle bir şey oluyor. Fren yapınca. Abi emniyet kemeri yok. Hiç güvenli gelmiyor ya. Hız yapınca hiç güvenli gelmiyor. Dur, aşağı inmek istemiyorum. Ha, şuradan bir yerden geçelim. Nereden geçsek? Şurası iyi gibi. Şimdi aracımız o kadar da yüksek değil. Muhtemelen geçmez buradan.
İnşallah videolar sıkıcı olmuyordur ya. Ben çok aşırı konuşkan biri değilim. Kayışımız sağlam. Eve gidebiliriz yani. Ama dişli biraz sıkıntı. Gergisinde bir ayarsızlık var. Biraz hızlanmayı deneyeceğim. İnşallah bir şey olmaz ya. Tekerden çok korkuyorum. Teker çıkacak diye. Ama çok eğlenceli. Allah. Al işte. Yavaş yavaş çıkalım. Orada insanlar var. Neler oluyor? Kayışımız hala sağlam. Neyse çok zorlamayalım artık. Evet. Fren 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 fren. Ha bu arada fren konusuna gelince durayım da göstereyim. Fren hani böyle kayış kokusu geldi.
Teli bu arada şuradan elimle ittiriyorum. Kayışın durumu ne? Evet, benzin de akmış. Biraz dursun, soğusun. Ha, freni anlatacağım şimdi. Oh. Motorun sesine bak. Kayıt yapıyor değil mi bu alet? Sanırsam yapıyor. Kayışın bu tarafı iyi de öbür tarafından mı yemiş acaba? Yok, kayış sağlam görünüyor. Azıcık yumuşamış işte, neyse. Ha, freni anlatacağım. Freni şöyle dik koyduğumuz için 3 kere pompalıyorsunuz. Şu an biraz sert. Sertleşince basılı tutuyorsunuz ve öyle duruyor. En azından kilitleniyor teker, işte arka teker. Kaymaya başlıyor. Biz bunu motosikletteki gibi düz koysaydık ne olurdu? O zaman tek basışla böyle sert, şu an sert bayağı, tek basışla durabilirdik. Onun sebebi bunun sanırsam sıvının pompalandığı yer bunun altında. O yüzden biz dik koyduğumuz için o yüzden öyle oluyor. Şu an sert. Bayağı sert. Tripodumu göstermiştim. Böyle bağlıyorum. Şimdi aşağı inelim. Evet. Direksiyonu taşlamayı düşünüyorum. Bir taşlayacağım. Bir şuraya bir rulman koymayı düşünüyorum da bakalım yaparsam eğer. Yapabilirsem belki yaparım. Tekerlerimiz biraz değişik dönüyor. Onun farkındayım. Siz fark etmişsinizdir zaten. Çalıştırmasak da gidebilir yani. Şu an saat kaç? Saate bakalım. Saat 7. Akşam 7. Sabah değil. Buralardan inip çıkıyoruz. Burası kapalı yol arkadaşlar. Ondan dolayı birisi geliyor. Tanıdığım biri değil. Evet. Ondan dolayı rahatça burada buggy'yi kullanabiliyorum. Aa, burada kaldık. Şimdi motoru kim çalıştıracak? İşte o sıkıntı var. Burada kick starter şöyle bir düğmemiz olsaydı çalıştırırdık. Ama buradan çalıştırmayacağım. Kayış bayağı biraz sıcaklıktan dolayı eriyebiliyor. İttireceğim. Zaten evimiz şurası.
Böyle. Belki daha bu çeşit videolar yapabilirim severseniz. Eğer. Ne oluyor? Orayı yine mi koptu? Burayı kopmamış aslında. Bir tane video daha var yapacağım inşallah. O da şey videosu. Tüm aldığım parçaların fiyatını söylediğim bir video. Şu an fren yaparak iniyorum. Şöyle bak. Basıyorum, hop kilitleniyor. Onda da aldığım tüm malzemelerin fiyatını söyleyeceğim. Yaparsam eğer. Kaç liraya mal oldu? Nereden aldık filan, belki onları da söylerim. Öyle bir video da yapma planım var. Şöyle eve girelim. Zaten arabaların içine karışmadan. Buradan böyle ittiriyorum. Bazen işte çalıştırıp geliyorum da. Böyle işin... Niye bu sürtüyor ya? Derdin ne senin? Allah Allah. Motoru da sıktık aslında. İşte böyle böyle sorunlar çıkıyor. Onları yapıyorum. Böylece devam ediyor. Şuraya çekiyorum. Evet. Diferansiyel olmadığı için kaldı. İyi. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle kapatalım.